Herkese selam arkadaşlar. Yine bir yayında sizlerle birlikteyiz. Mert Doğan'la birlikte. Mert Doğan, nasılsın?
İyiyim Gökhan, seni sormalı. Sen de dışarılardasın herhalde. Ben de kardeşimin evindeyim.
Dışarıdayım. Vallahi dışarıdayım. Arabayı sağa çektim. Yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> İyi yaptın. Herkese selamlar arkadaşlar. Tüm Canlıcı ailesine. Fenerbahçe, daha doğrusu Eyüpspor Fenerbahçe maç önü canlı yayınındayız.
Aynen.
İlk 11'leri görüyor musun sen?
Görüyorum, okuyayım istersen hemen.
Oku, oku hemen.
Eyüpspor'la başlayalım. Berke'nin oynayıp oynamayacağı belli değildi ama bu müsabakada ilk 11'deki yerini aldı Berke Özer. Sağ bek Robin, ortada Claro, Vezo, sol bekte de Caner oynayacak.
Evet.
Hemen önlerinde Dorukhan ve Melih'i göreceğiz. Sağ tarafta Halil, ortada Emre Akbaba, solda Ahmet Kutucu, ileride de Thiam ilk 11 ile çıktı Eyüp. Fenerbahçe'ye gelecek olursak kalede İrfan Can, stoper ikilisi Çağlar Djiku, solda Kostic, sağda Osayi Samuel. Hemen önlerinde Fred ve Amrabat, sağda İrfan Can, solda Tadic, hemen ortalarında Szymański ve En-Nesyri ilk 11 ile çıktı Fenerbahçe. Maçı başlamasına yaklaşık zaten 25 dakika kaldı arkadaşlar. Mert Doğan'la da onu konuştuk şimdi. Yani oranlarda düşmeler var bizim sabah aldığımız oranlarda.
Ya şimdi şöyle tabii aslında Fenerbahçe kaleci ve stoper hariç bana göre ideal kadrosuyla çıkmış. Yani benim her zaman biliyorsun yayında da anlattığım bu arka yedili demiştim yani. Bak şimdi. Kalede Livakovic yok. Onun dışında dediğim gibi Kostic, Osayi Samuel. Göbek'te Djiku Becao derdik biliyorsun. Becao sezonu kapattı maalesef. Çağlar Söyüncü oynuyor. İşte kaleci Livakovic yok. Yerine İrfan Can Eğribayat var. Onun dışında ideal 11 bence bu Fenerbahçe'de zaten.
Aynen, ben de katılıyorum.
En-Nesyri santrfor, 10 numara Szymański. Solda Tadic, sağda İrfan Can Kahveci. Zaten muhtemelen hamle oyuncusu olarak da Saint-Maximin'i ve Dzeko'yu kullanacak Mourinho. Şimdi bir kere ilk önce şunu söyleyelim. Oranlarda inanılmaz düşüşler var. Yani şöyle bizim aldığımız oranda daha doğrusu ikimiz de biliyorsun karşılıklı gol var demiştik Livakovic'in yokluğunda. Az kaleci yok Fenerbahçe'de. Ve Eyüpspor herkese gol atıyor biliyorsun her maç.
Aynen.
Biz aldığımızda 1.55'ti sabah yayında biliyorsun. Şu an karşı gol var oranı 1.42'ye kadar düşmüş Gökhan.
Yani çok fazla düşüş var. Ya zaten KG olması muhtemel bu maçında. Mert Doğan da aynı şeyi söyledi. Ben de aynı şeyi söyledim. 1.42'ye geliyor aslında değil mi? 1.42 mi demiştin? Tam bizim KG oranımıza geldi.
Bizim KG oranımıza geldi. Evet. Aynen öyle.
Denk geldi. Yüksek ihtimal bu maçta gol olur çünkü ideal böyle dörtlüsüyle, yani ilerideki dörtlüsüyle Halil, Emre, Ahmet Kutucu ve Thiam. Ya bu dörtlü gerçekten çok etkili. Sen de biliyorsun zaten.
Evet. Tehlikeli.
Bu dörtlüyle oynayacaklar. Yani ben kesinlikle gol bulacağını düşünüyorum. Hala aynı kanaatteyim Eyüpspor'un. Fenerbahçe'ye gelecek olursak da Fenerbahçe gol atamazsa zaten bu maçı kazanamaz.
Ya ben sana...
Mecbur gol atmak zorunda. Yani kazanamaz derken şöyle şundan bahsedeyim. Puan farkı 6 biliyorsun Mert Doğan. O yüzden Fenerbahçe'nin ne yapıp edip yani bugünkü maçı kazanması lazım.
Hı? Kazanması lazım. Neden? Çünkü Gökhan anlattık yayında da Galatasaray Kayseri'de asla bana göre puan kaybetmez. Çok zor.
Bana göre de kaybetmez.
Bu arada yedek kadrosuna bakıyorum Eyüp'ün. Ya Eyüp'ün yedekleri de fena değil. Gökhan bak geçen sene ikinci ligde gol üstüne gol atan Ampem ki bu o takımın geçen sene biliyorsun Ampem siyah golcü, yani çok etkiliydi.
Evet.
Hatta bakayım şöyle bakayım geçen sene kaç gol atmış? Tabii aynen 11 gol 6 asist yaptı ikinci ligde geçen sene çıkmasında çok etkili yedekte. Tayfur Bingöl ne olursa olsun yıllardır Süper Lig'de Beşiktaş görmüş oyuncu. Gianni Bruno'yu tanımıyorum bu arada. Ona bir bakayım ben.
Bruno geçen sene 17 gol falan attı Mert Doğan. O da iyi bir santrafor.
Evet, bir dakika, Belçika'dan gelmiş o da. Aynen öyle.
Evet.
Geçen sene 17 gol 5 asist. Öncesinde Sint-Truiden'den gelmiş. 18 gol 3 asist. Dubois Galatasaray görmüş oyuncu. Ondan sonra ya Sinan Gümüş, Galatasaray, Umut Meraş, Emre Mor ve aynen Samu Saiz, Samuel Saiz.
Samu Saiz var. İyi oyuncu. İspanyol Samu Saiz.
Yani bir şey diyeceğim Eyüpspor'un. Ya bak şu yedek kadro Beşiktaş'ta yok. Ben sana söyleyeyim şu yedek kadro. Bak vallahi yok.
Yine konuyu Beşiktaş'a bağladın.
Hayır abi bak şu çeşitlilik ya koskoca Beşiktaş falan diyoruz ya. Vallahi bak şu yedek çeşitliliği Beşiktaş'ta yok. Ben sana söyleyeyim. Şimdi bir yorumları okuyayım mı hemen kısa kısa?
Oku. Eyüpspor çok para harcadı bu arada. Yani bu transferlerin hepsi için yani kalan oyunculara da yüksek maaşlar veriyorlar zaten. Sözünü kestim. Sen yorumları okuyabilirsin. Arkadaşlar siz de yazın.
Ben bu arada bir iddiada bulunayım. Eyüpspor muhtemelen sezon sonunda Beşiktaş, yani bence kesin de Beşiktaş ve Trabzon'dan daha yüksek bitirecek. Hep beraber göreceğiz ligi. Merime Akali klasik.
Ya bana da öyle geliyor.
Merime Akali gene klasik trollemeye geldi. Bugün 3 puan alır mısınız Mert Doğan diyor. Yani alması lazım Fenerbahçe'nin. Ben Fenerbahçeli değilim. Harun Çeliker selamünaleyküm. Aleykümselam Harun. Uğur Cemre Arbaş emeğinize sağlık demiş.
Bugün
Sağ ol Uğur Cemre. Mehmet Kaya aleykümselam demiş. Selamünaleyküm sana da. Taner Yıldız selamlar. Selamlar Taner. İlham Ahmedov iyi yayınlar abilerim. Fenerbahçe 2-1. Pardon Fenerbahçe 2 1.55 gelir mi? Bence kazanamazsa şampiyonluk biter demiş. 1.55 değil bu arada. Fenerbahçe'nin kazanırı 1.39. Sana söyleyeyim. İlham Ahmedov bence de yani çok bu maçta mutlaka kazanması lazım Fenerbahçe'nin. Kayseri'de asla puan kaybetmez Galatasaray. Ben yani kesin inanıyorum ona.
ya bu maçı yani Sözünü kestim. Bu maçı kaybederse, Kayserispor kazanırsa zaten 9 puanlık bir fark oluyor.
Yok.
Galatasaray asla ve asla vermez şampiyonluğu.
Evet. Mehmet Kaya Berke satar maçı yani demiş. Yani Berke artık Fenerbahçe'nin malı değil.
Ya, hayır.
Öyle bir şey yok Mehmet Kaya.
Aynen.
Burak, Mert abim bugün ne yaparız sence demiş. Fenerbahçeli sanırım Burak. <laughs> Yani Burak yenmeniz lazım. Öyle söyleyeyim. Yani bankoların
Mert Doğan orada yenmemiz lazım diyecektin galiba. Karıştırdın. Evet, devam edebiliriz.
yani Burak şöyle söyleyeyim. Bankoların bankosu bahis açısından KG olur ama bana göre. Gökhan da aynı görüşte. Eyüp.
Tabii tabii net. Yani bu ileri dörtlüsü çok etkili. Fenerbahçe'de zaten gollüyor biliyorsunuz. Bu ileri dörtlü kesinlikle Fenerbahçe'ye gol atacaktır.
Evet.
Tribünlerde tıklım tıklım olacak bugün.
Evet. Burak yani Fenerbahçe'nin yenmesi lazım ama bahis açısından KG bence bu maç. Mehmet Daldaban. Beşiktaş handikap yapardı. Sonuncu takıma yenildi. Adana'nın kardeş takımı galiba BJK demiş. Beşiktaş muhabbette yapıyorlar. Demir Özgül. Abi Fenerbahçe KG var ve maç sonu 2 dedim. Milan maçına KG var ve Milan dedim gelir mi? Bence güzel kupon. Yani bir ikili yapılacaksa güzel ikili bence. Evet devam ediyorum.
Milan da aynen. Milan'a ben de katılıyorum.
Kadir Tüylü. Fenerbahçe bu kadroyla 3 tane atar, Eyüp'e rahat olun demiş. Ya bize zaten atamaz demiyoruz. Ama Eyüp'ün gol bulacağını düşünüyorum ben. KG oğlu
Biz yenemez diye bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Eyüp tarafında değiliz yani. Bunu böyle aksetmeyin yani yorumlarda da. Biz her iki takımın da gol atacağını düşünüyoruz.
bana göre KG oğlu KG maç benim deyimimle. Radko TV selamlar krallar, maç sonucu 1-2. Ya bence evet olabilir skor.
Olsun. Bizim işimize gelir.
Ali Baz. Ali Baz demiş ki merhaba Eyüpspor 0 Fenerbahçe 2. Ya Ali bence Eyüpspor gol bulacağını düşünüyorum. Bak Ahmet bak saydı az önce Gökhan. Bak Ahmet Kutucu bana göre alınıyor milli takım. Daha oynayamadı milli takım, kendini gösteremedi ama milli takım seviyesinde bir santrfor, forvet Ahmet Kutucu ve ileriki yıllarda bence adını duyacağız.
Tabii.
Bak çok hızlı bir ileri hattı var. Tamam veteran ama Halil Akbunar falan çok hızlı futbolcu Gökhan. Ya gol bulur bence mutlaka Eyüp.
Emre Akbaba'nın ayakları falan da çok iyi Mert Doğan yani. Yani en iyi yerli oyunculardan biri o pozisyonunda. Bence. Emre Akbaba'dan bahsediyorum.
Burak demiş ki tamam Mert abim bugün yeniyoruz, Galatasaray maçını bekliyoruz, gülücük atmış. Ya Burak ya ben Beşiktaş kongre üyesiyim ya, ne anlatıyorsun? Fenerbahçeli falan değilim arkadaş, değilim.
Mert Doğan'ın ikinci takımıdır Fenerbahçe arkadaşlar. Birinci takım Beşiktaş'tır.
Ya seni kahretmesin. Yani Gökhan
Evet.
maç bence biraz kontrollü başlayacak ama
Ben çok odaklandım. Ben çok odaklandım ya 1-1'e. Nedense 1-1'e çok odaklandım. Ben sana söyleyeyim Mert Doğan.
1-1 biterse Fenerbahçe yanar, öyle söyleyeyim.
Allah çok odaklandım.
Kasım Karakaya diyor ki Gökhan abi herkes KG diyor. Evet yani buram bak oran da bizim 1.42 KG oranına geldi. Buram buram KG kokuyor. Kasım Karakaya diyor ki abi herkes KG diyor ama iddia baronları buna el atmasınlar. Aklımdaki skor Eyüpspor 2 Fenerbahçe 2 diyor. Bak Kasım da 0-2 diyor. Daha önce bir arkadaşımız daha böyle bir şey demişti. Yani Eyüp,
Ertuğ ben ilk golün kesinlikle Eyüp tarafından bulunacağını düşünüyorum.
ben sana bir bahis daha söyleyeyim mi maçla alakalı? Bence o maç 2-3 gol aralığı da biter. Ben size söyleyeyim.
Olabilir.
Radko TV demiş ki hakem VAR'a gider oran denenir abiler. Ya evet bu bir şey diyeceğim. Geçen bir arkadaşım gene Emre bizim arkadaşım benim. O da bir kupon yapmış. Ya bir maçta hangi maç unuttum? Galatasaray Trabzon maçı galiba. 2.28 VAR'a gider oranı vardı ya Gökhan. Ya bunlar bayağı iyi oranlar yani.
Evet. Bir de böyle üç büyüklerin maçında yani dört büyüklerin maçında çok fazla VAR'a gidiliyor. Mert Doğan.
Ya minimum 2 oran açılıyor VAR'a gitme olayına. Bence çok iyi. Özel bahislere bakalım mı Gökhan?
Bakalım.
Bakalım da bulamadım ya.
Gol atar, gol atar bahsi Osimhen.
Elnes şimdi buldum.
Ben alıştım ya.
Tamam.
Sürekli Osimhen oynuyorum artık. Gol atar bahislerinde.
Bak Gökhan. Yani bak okuyayım bir konuşalım üzerine. Şimdi özel bahisleri söylüyorum. Yani ilk özel bahisler karşıma çıkan. Hakem VAR monitörüne sanırım gider bu herhalde diye düşünüyorum. Evet. Hakem VAR monitörüne giderin oranı kaç biliyor musun maçta? 2.04. Hakem VAR monitörüne gitmez 1.32.
Hmm.
Hakem en az iki kez VAR monitörüne gider 6.18. İki defa VAR'a giderse 6.18 oran.
O çok riskli ya. O çok riskli. Bak ben hep şimdi daha demin de bahsettim ya. Ben hep Osimhen gol atarı oynuyorum. Osimhen yapıyor bir şeyler. Bence bugün El Nesyri gol atar falan da olabilir ya. El Nesyri geçtiğimiz haftalarda
Evet, Esat bir oran, o Esat bir özel oran yakalamış arkadaşlar.
Esat şimdi söylüyor değil mi?
Size de söylememizi istedi. Esat'ın da ne kadar futboldan çok anlamasa da bana göre arada görüşlerini alalım. Bahis anlamında şaka yapıyorum tabii bu arada. Esat da bir anlıyor futboldan arkadaşlar. Kendisi aynı zamanda futbolda oynuyor zaten. Şimdi Esat diyor ki Djiku, Fenerbahçe'nin stoperi Djiku iki tane minimum faul yapar değil mi yanlış anlamadıysam?
Evet.
İki faul yapması 1.47 oranı varmış. Yani bence mantıklı. Neden mantıklı? Çünkü hızlı kontralar yakalayacaktır Eyüpspor değil mi Gökhan? Öyle düşünürsek bence olabilir.
Vallahi yani şimdi şöyle bir şey. Fenerbahçe Ya Mourinho takımı çok geride oynatıyor biliyorsun böyle. Ama tabii ki ilerleyen dakikalarda gol olmadığını farz edelim Mert Doğan. Maçın yani seyrinin böyle 50. 60. dakikaya kadar 0-0 gittiğini varsayarsak tabii ki gelme ihtimali yüksek. Bir de Djiku hava topunda falan da çok faul yapıyor. Yani çok dengesiz bir yapısı var. Faul yapma olasılığı çok yüksek. O timinglerini falan bazen ayarlayamıyor.
Bak mesela enteresan bir özel bahis daha var. Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 7 kişi açılmış sadece. Özel bahis şu. Oyuncu en az kaç offside'a düşer? Tamam mı? Yalnız bir dakika. Pardon oyuncu. Gerçi ben yanlış okudum herhalde. Aynen offside'a düşmesi. Aynen öyle. Bu ben yanlış okudum herhalde. Bak Mehmet Yan 1.24 veriyor. Yusuf En-Nesyri 1.25. Gianni Bruno 1.62. Edin Dzeko 1.66. Dušan Tadić 1.69. Saint-Maximin 1.95 ve Emre Akbaba 2. Ya şimdi mesela Edin Dzeko ağır bir futbolcu ya. Yani offside'da 1.66'dan düşemez mi ya offside'a?
Mert Doğan ama peki şöyle bir şey oluyor. Oynamadığını farz et. Hiç girmediğini farz et. O oran çöpe gidiyor mesela.
Yok ama şöyle eğer oyuna girmezse paran geri iade ediliyor. Yanmıyor onu söyleyeyim.
Yani onun adam o bahsi çok oynamaz diye düşünüyorum ya. Yani şimdi şöyle daha net bahisler alabilir yani herkes.
Ya bana sorsan ben de hani çok hassas değilim bu özel bahislerin ama mesela son zamanlarda bence popüler olan bahislerden biri dikkatimi çekmeye başladı. İnsanlar çünkü oynamaya başladı Gökhan. O da yani bunlardan daha çok hakem VAR'a gider mi? Çünkü minimum 2 oranla açıldığı için insanlar bunu denemeye başladı Gökhan.
Bak diyorum ki offside oynayacağım ama 1.24'ten falan. Hakem VAR'a gider oynarım 2 orandan. Çok netim bu konuda.
Evet yani hakemin VAR'a gitmesi için ama şöyle bir şey de var. Hakemin VAR'a gitmesi için şunu da konuşalım. Mesela derbi maçlar. Bence bankoların bankosu. Ama mesela yani tempolu maç olması lazım. Gittili geldili bak Galatasaray Trabzon maçı gibi. İşte o dokundu mu, faul oldu, penaltı mı, dışarıda mı, içeride mi? İşte kırmızı kart mı müdahale falan anlatabildim mi? Böyle yani çok atmosferli, böyle ateşli maç olması lazım VAR'a gidilmesi için. Eyüp Fenerbahçe maçı öyle olur mu?
Ben bu maçı öyle bekliyorum. Ben bu maçı öyle bekliyorum.
Öyle mi?
Göreceksin kıran kırana bir mücadele olacağını düşünüyorum. Kolay bir maç olmayacak bence.
Ya o zaman bir şey diyeceğim. 2.04'ten o zaman hakem VAR'a gider mi de kullanılabilir. Hakem kim bu arada?
Ben denerim. Ben denerim.
Ya bu arada da bazı hakemler tabii faule mesela hareketli şey yapıyor, izin veriyor. Mesela hakeme de bakayım. Şimdi ona bakmamıştım. Hakem kim ona bakalım.
Emre Kargın.
Emre K. Kim ben? O kim ya? İlk defa duyuyorum ismini. Bu genç hakemlerden mi yeni?
Evet, Emre Kargın yazıyor. Ben yanlış okumuyorsam. Ben de çok böyle maç verildiğini görmedim. Bilmiyorum yani.
Ve aynen dediğin gibi kim bu hakem?
Yeni nesil hakemler çok çabuk geliyor.
Vallahi ben açık söyleyeyim. Ama ilk defa duyuyorum.
Ya şimdi şöyle bizim ülkemizde sürekli böyle hakem sirkülasyonu çok olduğu için çok gelen oluyor, çok giden oluyor. Yani eskisi gibi değil yani. Standart böyle bir hakemlik yok yani biliyorsun. Yani bir hatada gönderiyorlar seni direkt. Hatta alt lige bile yollamıyorlar. Evet Mert Doğan, istersen bakalım.
Ama bir şey diyeceğim. Oranlar fıldır fıldır değişiyor yalnız Gökhan.
Çünkü maçın başlaması 10 dakika kaldı.
Ama hayır bak şimdi.
Böyle bir oynamalar oluyor.
Ama bir şey diyeceğim bak, bu hiç normal değil. Karşı gol var oranı. Bak sabah aldık 1.55'ti. Az önce konuştuk 1.42 idi, hatta 1.40'tı biz bu yayını açtığımızda. Sonra 1.42 oldu. Şimdi 1.48 oldu. Bak ben böyle çok ani bak bu kadar böyle bu ne kadar olmaz bu kadar normalde. Ben mi işkillenmeye başladım ben.
Oo.
Esat 1.37 diyor. Yanlış bence üst oranla bakıyor. 1.48 yani yanlış Esat.
Aynen 1.48 ya.
1.48'e tekrar 1.48'e çıkmış. Ya asansör gibi iniyor çıkıyor karşı gol var oranı. Gökhan neler oluyor?
Ben de şimdi bakıyorum. Tutur'dan bakıyorum. 1.44 yazıyor Mert Doğan.
Gökhan ne diyorsun ya? Herkes ayrı bir şey söylüyor ya.
Ya her neyse KG oynadık işte. Yakalayan 1.47'den, bir yakalamayan 1.44'ten bir şeylerden yakalasın diyelim.
Evet. Dur. Yorumlara bakalım ben şimdi. Burak diyor ki abi genel soruyorum. Bilmediğimden diyor. Olabilir Burak'cığım. Yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Artı gol bahisinde maçta 6 gol olunca tutuyor mu? Evet tutuyor.
Diyor.
Artı 6 demek 6 gol veya üstü fark etmez.
6
6 golü bulduğunda kazanıyorsun. Ha, diğer oynarsan eğer 6 gol değil minimum 7 gol olması lazım. Ama artı 6'da minimumda 6 gol olması lazım. Bu maçta 6 gol olur mu diye sormak istiyorsan eğer ben bilemedim. Ya çok erken böyle maçın kopması lazım.
ben zannetmiyorum.
Radko TV bence penaltı olur ama hakem vermez Fener'e diyor. Radko TV. Yok verirler. Niye vermesinler ya? Negan amca ilk yarı korner 7 artı üstü olacak. Mantıklı sayın Mert Doğan demiş. Negan Bey herhalde korner bahisi almayı seviyorsunuz siz. Korner bahislerimiz için kime soruyoruz kanalımızda? Emrah Çekirdekçioğlu'na izleyeceksiniz yayınları da. Ben şahsen inanın çok kornerden anlamam. Oynamıyorum da zaten korner. Gökhan da çok girmez o toplara.
Girmem. Ben de girmem.
Makarona diyor ki Eyüpspor alıra girdik arkamıza yaslandık diyor. Sürpriz olur mu? Vallahi bu kadro her türlü şey yapabilir. Onu da söyleyeyim çünkü Arda Turan
Benim hafta sonu bir tane sürprizim var. Bak 3.86 oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yarın öbür gün kesinlikle izleyin programı.
evet.
11.30'da.
Yani Arda bak ben şimdi Eyüpspor'u tabii her hafta sürekli izlemiyorum ama mesela Beşiktaş maçını izlemiştim. Tüpraş'taki ligin başlarında mesela Arda Turan bir noktadan sonra maçı kazanmak için hamleler yaptı. Yani büyüklere karşı Arda Turan korkmadan hocalık yapıyor. Bunu mutlaka şey al. Negar amca diyor ki yabancı hakem gelmeli abi. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bu ülkeye yabancı hakem şart. Kasım Karakaya, Dzeko Arda Turan'dan büyükmüş. <laughs> Ya bu çok iyiymiş abi. Gerçekten öyle mi?
Evet. Öyledir muhtemelen.
Doğru, Arda Turan'dan büyüktür ya gerçekten de.
Arda Turan kaçtı Arda Turan? 87'li miydi Arda Turan?
Doğru Dzeko.
87'li diye biliyorum.
<laughs> Alp Salih Kazancı abi Bundesliga 2 maç tahmininiz var mı? Vallahi hiç bakmadık öyle söyleyeyim ama
Bundesliga 2 karışık.
orası
Karışık. Ortalık karışık.
11-12 tane takım şampiyonluğa oynuyor. Bundesliga 2'nin hastasıyım ben, öyle söyleyeyim. Alp. Bence takip et mutlaka. Zaten ediyorsun zaten, belli oynuyorsun da herhalde. Benim takımım orada Darmstadt, yani golcü takımlar Hertha, Darmstadt, onlar oynuyorum ben genelde. Karol abi bugün kaç kere oran değişti bu maçta, tehlikeli mi sence? Kırmızı alarm var bence. Karol az önce ben de bak işkilleniyorum ben de. Biliyorsun benim adım oranları okuyan adam. Böyle zırt pırt böyle asansör gibi oranlar inip çıktı mı ben de işkillenirim. Karol sen de işkillenmekte haklısın söyleyeyim. Ona göre dikkatli, çok yüklü girmeyin bence. Bir şeyler dönüyor olabilir. Saner Yılmaz, abilerim Fener ilk yarı 2 gol atar gibi maç 3-1, 4-1, 4-2 bitebilir. Yani evet, yani erken goller gelirse bol gollü maç olabilir. Yusuf Arıyurdu, Arda Turan kart yerin oranı 7 değerlendirin. Böyle bahis var mı ya? Arda Turan kart yer falan diye. Ben görmedim şahsen. İnşallah illegalden falan bahsetmiyorsundur Yusuf. Yani biz illegali bilmiyoruz çünkü. Hani legal Tuttur'da falan var mı böyle bir oran? Ben görmedim şahsen. Arda Turan kart yer. Hocanın kart yemesine veriliyor mu ya bilemedim. Evet şimdi son artık yavaştan maç başlıyor. Son sözlerimizi alalım Gökhan. Ne diyorsun sen maçla alakalı?
Allah şimdi şöyle. Ben KG'de kalacağım yine arkadaşlar. İşte 1.40 mı 1.45 mi artık takip edemiyoruz onu da. Bence KG almakta fayda var bu maça. Sizin de bilginiz olsun. Ama VAR'a gider de güzel bence. Değerlendirilebilir.
Yani evet ben de VAR'a gitmek ve ya zaten benim ana bahisim karşı gol var. Ben Eyüpspor maçlarına net KG diyorum zaten. Şu an oran gene oynadı. 1.50'ye çıktı. Ama bazen de çok korkmamak lazım. Tamam biraz işkillendim ama bence bu maç KG olur. Eyüpspor mutlaka gol bulacaktır. Neden? Çünkü Livay yani az kaleci yok Fenerbahçe'nin kalesinde ve Djiku Çağlar Söyüncü oynuyor. Ben Çağlar Söyüncü çok beğenmiyorum. Sakar bir stoper olduğunu düşünüyorum. Bence Fenerbahçe gol yiyecektir ama gol atacaktır da. Maçı kazanma yakın tarafında ben Fenerbahçe'nin olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi 1.50 şu an en son artık maçın başlamasına 5 dakika kaldı. KG var oranı 1.50. Ben olsam bunu oynardım şu an.
Ben de KG diyorum. Mert Doğan da KG diyor zaten. İkimizin de ortak görüşü bu. Zaten maç başlayacak. 2-3 dakika kaldı. Sizler de isterseniz bahislerinizi alın. Yarın 11.30'da beraberiz yine. Pazarda beraberiz. Unutmayın, abone olun. Beğeni yapın. Bol bol yorumlarınızı da bekliyoruz.
Aynen öyle. Bütün canlıcılara bol şans diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.